Güzel.
Abica beğendin mi şimdi?
Alıyorsunuz çok güzel.
He? Görünce beğendin değil mi?
Büyümüş.
E ben sana anlattım.
Bakın bak açayım mı? Ha bakalım. Merakım var herhalde.
Merakta kalıyor. Dayı, abicam da alacak bir tane, merakta kaldı.
Allah merakım var da onun için diyorum açayım mı diyor. Çok şahane bu ya. Bir ton kum götürdüm geçen şeyden. Özde.
Doğrudur. Ben arabaya at kaçırdım şeye.
Haberim var. Haberim var.
Böyle bir şeye ihtiyacım var şimdi.
Ya tabii ya. Ben de arabalarcıydı dedim ne edeyim ya. Belki çık ortası.
Ya bu böyle havada bir yere gitmeyeceksin, yağmurlu havada.
Ya evet tabii tabii.
Ondan sonrası var ya.
Yo üstüne şey yapacağım.
Kes.
Hasan dayı.
Olur. Sen elinden şey yapacaksın.
Bir şey yaparım.
yedi yüz kilo, sekiz yüz kiloya kadar çekiyor.
Abi vallahi bir kum yüklemişler. Emrah görme.
Çeker çeker.
Lastikler yere yapılmış geliyor ya takıl.
Çeker abica şey dayı büyük bu.
<laughs> Çok şahane büyük.
Bu fren ayak, ayak freni.
He.
Bu fren. Bir gaz bir fren.
Ne kadar iyi ya.
Başka bir şey yok.
Gazı buradan verecek.
Bir gaz bir fren.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Lambalar.
Tam senlik diyorsun.
Bunlar da lambaları, şunları bunları.
Şuna diğeri
Bu Fides.
Bu işte D ileri R geri.
e, şu H L M.
Fides, Fides.
Bu da vites.
Bu vites mi?
Bir, iki, üç vites.
Ha.
<laughs> Çok iyi.
Tam senlik. Al diyorsun, anlamıyor.
Kaça mal oldu bu?
Valla doksan beş aldım ben bunu. beşte nakliye verdim yüz.
Neredeymiş?
Nakliye.
Buraya getirme.
Nereden geldi?
Ankara'dan, Hasköy'den.
Ha, buradan buraya götürmeye.
Tabii canım.
Ha. E yola çıkıverdin. Hayır, gitmedin.
Ya <laughs>
altmış kilo menzil yetmez.
Çok şahane ya.
çok da rahat yani.
Evet, çok şahane.
Konforlu, benim eteki motosiklet olmasın, benim bile canım istiyor bunda.
Ya üstüne bir şey yapacağım, yanları da kapatacağım tamam.
Ya şu, şey zarar, zarar vermeden ağacına şey yapsan şunlardan
Yapar, yapılı yani. Ben ağaç düşünüyorum da profil daha iyi olur diye.
telefonu kaynatmak lazım ya, çizer
Yok,
Bunu da vidatacak.
şeyler.
civatayla civata.
Tamam mı?
Civata sıkıştırmalı.
Çizer.
Civata yapacağım.
Çizer, çizer, şuraları çizer.
Sıkıştırırsan yapmaz.
Sert ağaçta ne olsa da yapsan.
Ben ağaç düşünüyordum da çocuklar diye şey
Yo, öbür civatalı olur da ya, altına bir yumuşak şu gibi şey koysun, bak bak.
beş, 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 dört, dörtlük çıta yapacağım şöyle.
Şu gibi şöyle plastik şey
Evet, evet işte ben de onu diyorum
Ben öyle
koyacaksın.
yani.
düşündüm. Şuradan.
Şuradan yaparsın.
Şuradan.
Evet.
Bir tane şuradan.
Şu, şunları da yatakları hafif gedik yaptırıversin şeyi.
O şuraları kerteceğim yerine gelen yeri.
Kertersin.
Yaparım onu.
Şahane olur ha.
Onu yaparım.
Ben de orada şuradan dolu şöyle.
Önden şöyle vereceğiz şuradan.
Bunlar da böyle.
Şuradan uzatmayla şöyle verir.
Evet.
Şöyle alıyor. Nasip olursa.
Ya bizim amcanın oğlan aldı bir tane. Ufak vardı.
Ha.
Bir büyüğünü aldı.
Ha.
Ee, şeyliymiş sen söyle.
Evet.
Suriyeliymiş.
Ha Suriye'de abi.
İkinci el aldı.
Biraz şey etmiş işte de almış da.
Ha.
Ee, gidip geliyor, gidip geliyor.
İyi bir şey ya. Bak bir aydır duruyor burada hiç.
Ya.
İstediğim zaman gidiyorum mesela.
Ben geçen gün de gördüm de tabii böyle şey görmedim işte. Yandan geçerken gördüm geçtim.
He he.
Arkası da oturma şeyi yatıyor değil mi dayı?
Ya üç dört kişi de arkasında.
Arkasında oturak var. Var oturak yeri var bunda.
Ha, arka
Ya yaylaya bile gidersin beş altı kişi pikniğe ne?
Şunları açıyorum Hasan dayı. Bak.
oturur ya.
Şunu, şunları indiriyorum şöyle.
İşte bu. Daha olmazsa bir şey de şuraya yap.
Bir de şu ayak var bak. O ayağı da indir şöyle.
Hmm.
İndim tamam.
Aa sana otur.
Kadın. İki, iki kişi de şuraya oturuyor, dört kişi.
Aa, on kişi biner buraya.
Sohbet ede de gitsin yaylalara.
On kişi de biner.
Bunun şeyi vergisi, sigortası bir şey çıkıyor mu dayı?
Allah güle güle kullanmak nasip etsin.
Vergisi muayenesi var. Başka hiçbir şey yok.
İki sene değil mi?
Üç, iki buçuk sene.
İyi. Sigorta yaptırma şart değil değil mi?
Dur, dur.
Yok yok sigorta yok. Allah sesini. Hı. Ayşe götüreyim.
Ha onları da şey ses yapmasın, koruyucu.
Bunlar da ses yapmasın, tıkırtı yapmasın.
Şöyle.
Yani çok basit şeyleri. <laughs>
Süper.
Takıyor.
Evden doldur.
Kaça tamam.
yedi sekiz saatte fullüyor.
<laughs> Valla bayramdan önce götürdüm ben bunu.
Hmm.
Ramazan'dan önce.
Evet.
Bir ay durdu burada. Hiç ne şarj ettim ne geldim bindim duruyor.
Baksana stop lambaları falan da var arkada, sinyal, fren lambası, geri lambası.
Her şeyi biliyor.